Kongre maratonu başladık ve en güzel şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışır bir şekilde sonuçlandırdık. Sevgi, saygı içerisinde, barış ve güzellik içerisinde güler yüzlü bir şekilde sonuçlandırdık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizin emeğine sağlık. Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu Genel Başkanı ne demiştir? Benim iki tane eserim var. Birisi Türkiye Cumhuriyeti, birisi Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi ise kurucu genel başkanımızın da liderliğini yaptığı Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı mühürünü sevgili Tekin Aras'a takdim edeceğim. Buyur Sayın Başkanım şöyle.
Başkanım, bakabilir misiniz?
Başkanım.
Yeni yaptım.
Ayrıca atamızın da isminin olduğu Kemal Atatürk kalemlerini hediye ediyorum başkana. En güzel kararları bu kalemlerle imzalamanı istiyorum. Başarı dileklerimi iletiyorum. Buyurun.
Hayırlı olsun.
Başkanım, en güzel siz zaten çiçek gibisiniz ama
Çok sağ olun.
Buyurun başkanım.
Çok sağ olun.
Tam partimizin rengi olmuş, çok güzel olmuş.
Ya.
Bunu görevden
Ben yaptım, ben yaptım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu renkleri
Yani öncelikle diyecek bir şeyiniz var mı başkanım?
Yok.
Sizin
Hep bütün yönetiminize tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Her zaman her zaman söylediğim gibi en kısa bir telefon kadar yanınızdayım. Önemli olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı. Hepimizin bildiği gibi Arnavutköy'ü en iyi şekilde temsil edeceğinize inanıyorum. Buradan giderken veyahut sürekli buradayım da şu anda koltuğu teslim ederken gözüm arkada değil, mutlu bir şekilde ayrılıyorum. Önemli olan odur. Başarı dileklerimi tekrar iletiyorum. Ayağına taş değmesin, başarılar diliyorum tüm yönetici arkadaşlarıma.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kıymetli misafirlerim, belediye başkan yardımcım, Mehmet Emin Başkanım, Sebahattin Başkanım, eski ilçe başkanlarımızdan, kıymetli büyüklerim, meclis üyelerim, bizi sürecin bu tarafına getiren kıymetli üyelerimiz ve delegelerimiz, yol arkadaşlarım çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz. Öncelikle sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize vermiş olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşekkürle başlamak istiyorum. Bugün Bingöl'ün bir köyünden kalkıp buraya kırık lehçesiyle, kırık şivesiyle bizleri büyüterek buraya kadar getiren anne babamıza ve bununla beraber bizi burada belediye başkanı adayı, ilçe başkanı olarak çalışabilmemizi, insanlara konuşabilmemizi sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşekkürle başlıyorum. Çok sağ olsunlar, çok var olsunlar. Burada her zaman vardık. Çok 40 yılı aşkın süredir burada yaşıyoruz ailemizle beraber. Ama adaylaşmamızda özellikle emeği geçen Hüseyin Başkanıma ve kıymetli yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bugünlere gelmemizin en büyük mimarlarından biri Hüseyin Başkan ve kıymetli ekibidir. Ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bugünden sonraki süreçte inşa edeceğimiz her şey o gün atılan cesur bir adımlaydı. Bugünden sonra bizlerin de iyi inşa edeceği her şey bugün atacağımız cesur bir adımla olacak. Bu sebeple Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğini temsil etmek ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün makamını temsil etmek çok onur, şeref ve haysiyet gerektiren bir durumdur. Bunu bana layık gördüğünüz için sizlere teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yok yok, oturun.
Eyvallah, çok sağ olun.
Oturun başkan.
Şöyle bir
Yönetici arkadaşlar da şöyle geçelim.
Buyurun gelin. Hüseyin Başkan bırakmaz diyordun. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık. Bugüne kadarki sürecin hiçbir safhasında bizi yalnız bırakmadınız. Bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Az önce Hüseyin Başkanım içeride kıymetli başkan yardımcımıza bir konu anlatırken buranın eski halinde 7-8 kişiyle kurulduğu zamandan da bahsetti. O günden bugüne bu ilçeyi bu hale getiren herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Geçmiş dönemde yokluktan, kimsesizlikten, otobüslerin dahi gidip gelmediği zamandan ilçeyi tutup bu zamana kadar getiren, ceplerinden kiralar ödeyen, kapıları bu şekilde çalan kıymetli büyüklerimize hiçbir zaman onların emeklerini unutmayacağımızın sözünü veriyorum yönetimimle beraber. Bu sebeple tekrar tekrar her defasında dile getirmesek de bu emeklerle burada olduğumuzun farkındayız. Bundan sonra daha iyi bir noktaya getirmek için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz ve bu partiyi Arnavutköy'de iktidar yaparak teşekkür edeceğiz inşallah. Hem belediye başkan adaylığı sürecinde hem de ilçe başkanlığı adaylığı sürecinde bizi yalnız bırakmayan Arnavutköy halkına, hususan sürecin içinde delegasyonda bize destek veren ve bizleri bugüne getiren, adaylaştıran, aday yapan ve sonrasında da ilçe başkanı yapan mahalle örgütlerimize, kıymetli örgütümüze çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Adaylık konuşmamda da söylediğim gibi kapı kapı dolaşan değerli kadınlarımıza ve başka yerlerde zaman geçiren gençler olmasına rağmen partiye ve sürece emek veren kıymetli gençlerimize çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Birazdan resmi olarak mazbatamızı alacağız. Bu sebeple bu konuşmayı devam ettirmek adına bizleri de bugünlere getiren kıymetli başkanımız, ilçe başkanımız Hüseyin Çelik abime, büyüğüme buraya gelmesi için ricada bulunuyorum.
Bu arada ben mazbatanızı vereyim daha rahat. Evet, hayırlı uğurlu olsun başkanım.
İyice okuyalım da nazar değmesin. Şöyle ters çevireyim, herkes görmesin. Olan var olmayan. Fotoğraf koyalım başkanım.
Fotoğraf bir şey söyleyeyim.
Eyvallah.
Evet.
Sevgili örgütüm, içeride de söylediğim gibi
Sayın Başkanım, çok yüksekte bırakma.
Yok. <laughs> İçeride de söylediğim gibi Ulu Önder Atatürk'ümüzün söylediği bir söz var. Birisi Türkiye Cumhuriyeti, birisi Cumhuriyet Halk Partisi. Huzurlarınızda bu günlere bizi getiren, Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderliğini yapan, geçmişe intikal eden bütün büyüklerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah rahmet eylesin. Değerli arkadaşlarım, sevgili başkanımın da belirttiği gibi, içeride söylediğim gibi ne mutlu bu günlere geldiğimiz. Bakınız salonlara sığmıyoruz. İşte biz partiyi kurduğumuzda inanın 8 kişiyi zor bulduk. Bugün çığ gibi büyüyoruz. Kar topu gibi büyüyoruz. İnanıyorum ve güveniyorum. Başkanlık koltuğunu bırakırken kime bıraktığımı çok iyi biliyorum. Sevgili arkadaşlarım, gözlerinizden ve şu anda liderinizden görüyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni hak ettiği yere mutlaka getirecektir. Düşündüm, taşındım. Kolay değil. 25 yıl bu partide yöneticilik yaptım. Kim bu partiyi iktidara taşır? Bu Arnavutköy'de bu ceberrut yönetimden kim kurtarır? Anca Tekin Aras kurtarır. Bu nedenle Tekin Aras'ın bu partinin bayrağını en üstek noktaya taşıyacağına inanıyorum. Ve bundan sonraki çalışmalarında da bir Hüseyin Çelik olarak her zaman yanında, omuzunda, yanı başında, ne zaman beni çağırdığında hazır olduğumu sizlere iletmek istiyorum. Çok mutlu bir şekilde ayrılıyorum arkadaşlar. Sizin gözlerinizden de ışığı görüyorum. Hep beraber kenetleneceğiz. Kongreler geride kalmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi en hatalı yönü kongrelerden sonra birbiriyle didişmek. Kesinlikle Tekin Başkan'ın etrafında kenetleneceğinize eminim. Sizi bu nedenle takdir ediyorum ve size güveniyorum ki Tekin Başkan'ın ve yönetimin yanında olacağınıza, her alanda yanında olacağınıza eminim. Bu konuda rahatlıkla ayrılıyorum ilçe başkanından. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayağınıza taş değmesin.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, yönetimi adına başkanımızın çok güzel ve zorlu, meşakkatli bir yolculuktan buraya getirdiği bir gemi var. Yönetimiyle beraber çok ciddi bir yolculuğu oldu bu sürecin ve bunun karşılığında biz çok fazla bu duyguları dile getirmeyle anlatılmayacak pozisyon yaşasak da bir hem yönetimine hem de Hüseyin Başkanımıza bir plaket vermek istiyoruz. İlçemizin, ilçe başkanlığımızın verdiği ilk plakettir bu. Benim yönetimim. Bu arada yanlış anlaşılmasın, bizim yönetimimizin ilk plaketi.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum başkanım. Çok sağ olun. Emeklerinize, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Buyurun başkanım. Buyurun. Kıymetli arkadaşlar, mazbatamızı aldık. Bu mazbata sadece Batuhan, tamam mı? Bu mazbata sadece benim değil, süreci buraya kadar getiren bütün üyelerimizin, delegelerimizin, yol arkadaşlarımızındır. Onların adına aldık. Bundan sonraki süreci de onların hayallerinin, hedeflerinin yükünün omzumuzda olduğunun bilinciyle çalışacağız. Yönetimimizle beraber, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla beraber bu bilinci zirveye kadar taşıyacağız. Hep beraber, hep beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilke ve inkılapları etrafında toparlanacağız ve bir lider partisi özelliği üzerinden değil de bir ideoloji, bir sistem, bir doğru yol ışığında ilerleyeceğiz. Bu doğru yol ve ışık da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Oradan ayrılmadığımız sürece zafer bizimdir, iktidar da yakındır. Emeklerinize, yüreklerinize sağlık. 1,5 yıldır seçimden sonraki süreçte şunu çok net anlatmak istiyorum. Sessiz bir şekilde bekledik, izledik. Meclis üyelerimizle beraber komisyonlara elimizden geldiğince doğruluk ve adalet yönünde müdahil olma gayretinde bulunduk. Ve biz bu gayrette bulunurken bazıları da hem belediyecilik anlayışıyla hem de siyaset yapma şekliyle meydanın boş olduğunu düşündüler. Meydan boş değil. Bundan sonra herkes ayağını denk alacak. Kamunun malı ne şekilde korunacaksa biz bunun için gerekirse canımızı da vereceğiz ve yetimin malını hiç kimseye yedirmeyeceğiz. Teşekkür ederim.
Her biri birbirinden kıymetli meclis üyelerimizle beraber sokak sokak dolaşacağız. Bütün esnafımızla tokalaşacağız. Bütün insanlarımızı elimizden geldiğince ev ziyaretinde bulunacağız. Ve hem ülkenin içinde bulunmuş olduğu süreci hem de Arnavutköy'ün ne şekilde yol izlemesi gerektiğiyle alakalı dilimiz döndüğünce projelerimizi ve yol haritamızı anlatacağız arkadaşlar. Bu sebeple olabildiğince daha kenetlenmiş, olabildiğince daha birlik ve beraberlik içinde olacağımızdan zerrece şüphem yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.